Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün sol tarafında gördüğünüz üzere Volkswagen T-Cross'u beraberce inceleyeceğiz. Öncelikle kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelin isterseniz şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Şu anda karşımızda gördüğünüz Volkswagen T Cross Life paket arkadaşlar. Şu an 2025 Temmuz ayı itibariyle 1585 liraya Life paketi, 1810 liraya da Style paketini bu aracın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Life paketi 1585, Style paketi 1810 lira. Teknik verilerinden ve detaylarından başlamadan önce direkt fiyatından başladım arkadaşlar. Bence şu dönemde alınabilecek mantıklı araçlardan bir tanesi de T Cross arkadaşlar. Gelin bu aracı beraberce teknik detaylarına, şanzımanına, motoruna, paket özelliklerine, makyajlanlı neler değişti, makyajlandıktan sonra neler değişti, neler değişmedi, bunları beraberce inceleyelim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle ön tasarımına baktığınız zaman T Cross makyajlandı. Ufak tefek değişiklikler var. Ön arka tamponda ve iç alan yüzey yaşam kalitesinde birkaç değişiklik var ama eski kasasına göre çok fazla bir değişiklik yok. Yeni gelen jantlarıyla beraber Style paketini de bu şekilde alabiliyorsunuz. Ön tampona baktığımız zaman biraz daha farklı bir tampon yapısı var. Sol tarafında gördüğünüz araçta sis farı var. Bakayım. Şu sis farı mı? Yok. Şu sis farı mı? Sis farı. Bunda bakıyorum. Bunda yok arkadaşlar. Ön tampona ve arka tampona baktığımız zaman Style ve Life arasında bayağı bir fark var. Farlarımız değişiyor. Ön arka stop lambalarımız, ön farlarımız değişiyor. Mesela bunda IQ latlarımız gelirken bunda herhangi bir düz beyaz Life paketinde düz farımız geliyor arkadaşlar. Şimdi bu aracın tasarımına baktığımız zaman gayet güzel bir tasarımı var. Daha yakışıklı, daha güzel. Şimdi T-Cross mu, Taigo mu? Şimdi iki model var. İkisi de B segmenti bir SUV arkadaşlar. Bu araç aynı MQBA, bak MQBA0 şase kodlarına sahip. Hem Taigo hem T-Cross arkadaşlar. Aynı şase üzerinde üretiliyor. O biraz daha uzun, biraz daha geniş. Bu biraz daha dar, biraz daha uzun arkadaşlar. Taigo'yu full paketiyle alırsanız cam tavanlı vesaire gizli özel cam tavanlı alabiliyorsunuz ama T-Cross'u herhangi bir cam tavanıyla alamıyorsunuz arkadaşlar. Normalde Taigo 1.5 TSI de geliyor. 1.0 TSI 116 beygir olarak geliyor ama T-Cross'ta 1.5 TSI'lik bir seçeneğimiz yok. 1.0 TSI 116 beygir 7 ileri kuru kavrama DSG şanzımanla geliyor arkadaşlar. Şimdi Volkswagen'in bütün araçlarına baktığımız zaman 7 ileri DSG DQ200 kodlu 7 ileri kuru kavrama şanzıman olarak geliyor arkadaşlar. Bu aracın 0 yüzüne baktığımız zaman da 10.3 saniye bir 0 yüzü var. Aracın yakıt tüketimi 1.0 TSI 116 beygir 200 Nm torku var. Yakıt tüketimi de zaten bütün Seat Arona'sı, Skoda Kamiq, Volkswagen T-Cross'u, bütün motorları aynı. Şaseler bile aynı. Sadece üstüne işte farklı bir tasarım yapmış T-Cross demiş, farklı bir tasarım yapmış Kamiq demiş, farklı bir tasarım yapmış Taigo demiş. Ama aks mesafelerinde ufak tefek değişiklikler var. Taigo ile T-Cross arasındaki aks mesafesi değişiyor arkadaşlar. Taigo'nun aks mesafesi daha geniş. Ama oradan mesela aynı şaseye sahip olmasına rağmen Kamiq'e gidersek en geniş aks mesafesine, en geniş baş ve diz mesafesine sahip Skoda Kamiq. Şaseler aynı ama ön ve arka lastik arasındaki mesafe en geniş Skoda Kamiq'te. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Önemli bir bilgi. Şanzımanlar neredeyse aynı. Yani hiçbir değişiklik yok. DQ 207 ileri kuru kavrama. Şöyle hani Volkswagen'de kapı hissiyat dediğimiz bir olay var. Yani T-Cross da alsanız, Golf da alsanız, Passat da alsanız gerçekten o yalıtımı, o kaliteyi hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle aracın arka diz ve baş mesafesine bakarsak gayet güzel güzel bir koltuk kılıfları var. Dolu paketiyle boş paketi arasındaki koltuklar değişiyor. Anahtarsız giriş çıkış özellikleri değişiyor. Piyano bilek detaylar, sis farları, çelik jantları gibi değişik detaylar var T-Cross'un Life ve Style paketi arasında. Ama Taigo ile biraz karşılaştırma yaparsak bu araç biraz daha dar. Darlık konusundan derken şu aks mesafesi Taigo'ya göre biraz daha dar. İki lastik arasındaki mesafe daha dar. Ama Taigo'ya göre biraz daha yüksek. Taigo biraz kup tarzında, biraz daha alçak, biraz daha ön tamponlarıyla beraber burnu biraz daha uzun ve arka tasarım biraz daha uzun ön arka tamponlarıyla beraber. Bagaj hacmi de biraz daha iyi diyebilirim Taigo'nun ama T-Cross'un da bagaj hacmi yine ona keza Taigo'ya bakılarak biraz daha dar olduğunu söyleyebilirim. Şöyle aracın iç tasarımına bindiğim zaman, arka kapısı, arka koltuğuna bindiğim zaman, kapıyı kapattığım zaman yani B segmenti bir SUV alsanız bile gayet yalıtımlı bir otomobilin içinde olduğunuzu hissedebiliyorsunuz. Şöyle baktığınız zaman Taigo'ya göre biraz daha iyi bir baş mesafesi var. 4 parmak arkadaşlar rahat bir şekilde baş mesafe. Diz mesafesine bakarsak da yine yeterli bir derecede olduğu söyleyebilirim. Şöyle iç alan olarak gayet ferah ve güzel olduğunu. Aracın malzeme kalitesine bakarsak buraları sert arkadaşlar. Ön tarafta da sert plastiklerimiz mevcut. Bu B segmenti bir otomobil olduğu için çok fazla bir malzeme kalitesine bakmak doğru olmayabilir. Bu aracın sunduğu özellikleriyle, sunduğu tasarımıyla, motor performansıyla ele alırsak gerçekten fiyatına göre 1585 lira Life paketini alabiliyoruz. 1810, 1830 lirada Style paketini alabiliyoruz. Anahtarsız giriş, koltuk ısıtma, çelik jantlarımız büyüyor, ön arka tamponlarımız değişiyor, IQ LED farlarımız geliyor, ön tarafta arka tasarımda farlarımız değişiyor gibi özellikleri düşünürsek bence bu paralar alınabilecek mantıklı araçlardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi bu aracın ağırlığına bakarsak da 1296-1300 kiloluk bir ağırlığı var arkadaşlar. Genel olarak ağırlıklar aynı. O 1300 kilo, işte 1240 kilo, bu 1390 kilo gibi detaylar var arkadaşlar. Ama arka tasarımına geçmişken şöyle söyleyeyim. Şimdi bu aracın arka LED farlarıyla Style paketin LED farları arasında bayağı bir fark var. Görüyorsunuz. Bunda daha detaylı, daha farklı bir dizayn var. Şöyle arka tasarıma baktığımız zaman bunda biraz daha düz, biraz daha standart bir LED lambalar kullanılmış. Ama arka tasarıma baktığımız zaman çok fazla bir değişiklik yok. Jantlarımız değişiyor. Anahtarsız giriş çıkış özelliklerimiz geliyor. Bunun gibi ufak detaylar var arkadaşlar. Bunun da bagajı 340 litre mi 350 litre mi gibi bagaj hacmi var. Taigo'nun bagaj hacmi biraz daha geniş arkadaşlar. O da 380 litre. Bu da 30-40 litre biraz daha dar olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir yarım boy istetmemiz var.
Burada herhangi bir çakmaklığımız var mı ona bakıyorum. Herhangi bir çakmaklığımız yok arkadaşlar. Ama olsun, çok önemli değil. Yine en azından yarım boy istepmesi var. Bazı markalar şu an istepme yerine tamir kiti koyuyorlar. T-Cross'ta yarım boy istepme olması bile gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Şimdi aracın içine geçersek, şöyle kapıyı açtığım zaman, aracın içine bindiğim zaman Taigo ile T-Cross arasında kalan insanlar için şunlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İkisi de gayet güzel araçlar. İkisinin de boş paketini 1585 liraya veriyorlar. Şu anda bulunduğumuz araç 1.0 TSI Life paket 1585, 116 beygir, 200 Nm torku var. Şanzımanlarımız aynı, motorlarımız aynı, şaselerimiz aynı, yakıt tüketimlerimiz aynı, ağırlıklarımız aynı. Bu biraz daha yüksek, o biraz daha alçak, o biraz daha uzun, daha geniş. Aks mesafesi de daha uzun, bu biraz daha dar. Bunda biraz yüksekliğe önem verilmiş. Mesela Taigo'dan inip buna bindiğiniz zaman biraz daha yüksekte, biraz daha su hissiyatı alabiliyorsunuz. Ön kaputu da gördüğünüzü belirtmek istiyorum bunda. Onda biraz daha yatay kaputlu olduğu için onda kaputu çok fazla göremiyorsunuz. Şöyle malzeme kalitesine geçtiğim zaman da ön tasarımda gayet yumuşak bir malzemelerin olduğunu söyleyebilirim. Şöyle sol tarafa doğru geçtiğimiz zaman klima cam kumandaları hepsinde aynı. Şimdi Golf'te de aynı, Taigo'da da aynı, T-Cross'ta da aynı. Bari birkaç değişiklik olmuş olsaydı daha güzel olabilirdi. Buraya piyano bilekler gibi vesaireler olmuş olsaydı iyi olabilirdi. Boş paketini alıyorsunuz. Alırken bile katlanır ayna geliyor. Mesela o önemli detaylardan bir tanesi. Taigo'nun iç tasarımı biraz daha yatayımsı. Bu biraz daha dikeyimsi arkadaşlar T-Cross'un detayları. Ama ya T-Cross da güzel. Şu mesafeye baktığınız zaman genel olarak aynı diyebilirim. Şuradaki yan koltukla buradaki mesafeye baktığınız zaman. Ama Taigo'da şu uzunluk biraz daha fazla. Yani aracın enine olan, boyuna olan uzunluk biraz daha fazla Taigo'da. Yani şimdi ben hangisini alırdım diye soracak olursan Taigo daha uzun ve daha geniş, bagajı daha yüksek olduğu için, daha hacmi büyük olduğu için onu tercih edebilirim. Ama T-Cross'ta gerçekten mantıklı araçlardan bir tanesi. En azından trafikte daha yüksekte gittiğinizi hissedebiliyorsunuz. Malzeme kalitesinden devam etmişken buralarda sert plastikler mevcut arkadaşlar. Şuraya baktığınız zaman ufak bir derimsi bir madde kullanılmış. Arkada herhangi bir derimsi madde var mı onu da söyleyeyim. Yok, buradası sert arkadaşlar. Burada da ufak tefek derimsi maddeler var. Şöyle baktığınız zaman eşya koyma gözleri bakımından da gayet yeterli. Herhangi bir halı kaplama yok arkadaşlar. Yani B segmentinde bir bu araçta halı kaplama olması çok da beklenmez. Çünkü fiyat performans olarak bu aracı özellikleriyle sunduğu yaşam kalitesiyle değerlendiriyoruz. Şuraya baktığınız zaman farlarımız yine eski 2010 modellerde, 2015 modellerde olan bir far açma kapama düğmelerimiz var arkadaşlar. Direksiyonumuz yeni bir direksiyon. Hayalet göstergemiz var arkadaşlar. Ufak bir hayalet göstergemiz var. Şimdi makyajdaki değişikliklerden bahsetmem gerekirse bu araç makyajlı bir araç. Ön arka tamponları değişik dedik. Ufak tefek mesela multimedyasında büyüme var arkadaşlar. Biraz hızlandığı söylenebiliyor. Normalde bir burada düğme vardı, bir burada düğme vardı. Artık komple bir düğme yapmışlar. Yani çok fazla bir değişiklik yok arkadaşlar. Yine klima kumandalarında yine biraz ufak tefek keza değişiklikler var ama iç ve dışına baktığımız zaman çoğu şey aynı. Şöyle torpidosuna baktığımız zaman da yine yatayımsı olarak geniş bir torpidosu olduğu söyleyebilir. Burada önümüzde bir eşya koyma gözleri yerimiz var. Buraya da elim, yani tamamen elim bir şekilde girebiliyor. Telefonunuzu, cüzdanınızı buraya koyabilirsiniz. Burada bir eşya koyma gözleri bakımından bir iki tane bardaklığımız var. Mekanik bir el frenimiz var. Yükseklik alçaklık ayarı olan bir Kol dayamamız var. Bu Taigo'da yok arkadaşlar. Taigo'da sadece ileri geri var. Hem bunda ileri geri var hem de yükseklik alçaklık ayarı var arkadaşlar. Bu da önemli bir detay. Taigo'da olmayıp T-Cross'ta olan bir özellik. Buraya baktığımız zaman dediğim gibi yine geniş bir, tamamen elimi kaplayan, elimi tamamen giren bir kol dayamanın gözü var arkadaşlar. Koltuk detaylarımız gayet güzel. Yani iç tasarım gayet güzel. Şimdi mesela siz olsaydınız hangi otomobili alırdınız? Yani Taigo'yu mu alırdınız? T-Cross'u mu alırdınız? Arona'yı mı alırdınız? Yorumlarınızı bekliyorum. Yani şimdi genel olarak incelediğimiz zaman MQB-A0 şase kodu, Skoda Kamiq, Taigo, T-Cross, Arona. Bunlar aynı şase. Polo da aynı şase. Bunlar tamamen görsellerini değiştirmişler. Bu aks mesafelerini oynayabiliyorlar. Artı eksi daraltıp genişletebiliyorlar. T-Cross'ta daraltmışlar. Taigo'da uzatmışlar. Kamiq'te daha da çok uzatmışlar aks mesafesini. En geniş B segmenti Kamiq. İç yaşam kalitesi, baş ve diz mesafesi olarak en geniş Kamiq. Aks mesafesi en yüksek Kamiq. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. T-Cross ve Taigo onları Kamiq'e göre biraz daha dar aks mesafesine sahip. Nereden baksan bir 7-8 santimlik 10 santimlik bir fark var. Bu da önemli bir detay. Taigo'da alsan 7 ileri kuru kavrama DQ200. Taigo T-Cross'da alsan, işte Golf'da alsan hepsi kuru kavrama 7 ileri DSG. Yani yapacak bir şey yok. Islak kavrama DQ250 dediğimiz o kodlu şanzımanı daha lüks otomobillerinde kullanıyor. Geri kalan bütün otomobillerinde Passat'ta dahil DQ200 kuru kavrama olarak kullanıyor. B segmenti Taigo ve T-Cross'ta bütün Skoda Kamiq, bütün B segmenti araçlarında arkada bağımsız bir süspansiyonumuz yok arkadaşlar. Çok kollu bağımsız süspansiyonumuz yok. Bildiğin torsiyon çubuğu olarak geliyor. Süspansiyon kalitesinin biraz daha sert olduğunu söyleyebilirim. Arka yolcular için biraz daha yolu hissedebilirlik bakımından yolu hissedebilirler. Ama B segmentinin diğer rakiplerine bakarsak herhangi bir bağımsız süspansiyon kullanan olmadığını düşünüyorum. Mutlaka varsa yorumlarınızı bekliyorum. Hani BAYON da alsanız arka torsiyon, Kia STONIK da alsanız torsiyon, arkada bağımsız kullanılmıyor diye biliyorum arkadaşlar. Ta ki C segmentine geçtiğiniz zaman bağımsız geliyor. Yani 1585 liraya bu otomobili veriyorlar. 1830 liraya Style paketini veriyorlar. Taigo da aynı paket, aynı para 1585 lira. Güzel bir kampanya var. Bence bu fiyata alınabilecek mantıklı araçlardan bir tanesi. Sen olsan Taigo'yu mu alırdın, T-Cross'u mu alırdın? Yorum kısmında bahsetmeyi unutma. Bugün Volkswagen T-Cross'u beraberce inceledik. Detaylı bir şekilde motorundan, şanzımanından, şasesinden, özelliklerinden bahsettik. Yani söylemeyi unutmuş olduğumuz şeyler olmuş olabilir. Sorularınız varsa yorum kısmında bahsetmeye, İsa Güleç 019 kullanıcı adıyla Instagram'da da mesajlarınızı iletmeyi unutmayın. Öncelikle kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.